Sevgili canlar, Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Umarım iyisinizdir. Sağlığınıza duacıyım. Hiç düşündünüz mü? Bizim gözlerimizle gördüğümüz dünya aslında varlığın sadece çok küçük bir parçası. Gökyüzüne baktığımızda milyarlarca yıldız görüyoruz ama bu sadece görünen alem. Oysa bir de görünmeyen alemler var. Ruhlar alemi, meleklerin alemi, gaybın derinlikleri. İşte Rabbimiz bizi bu görünmeyen boyutlarda koruyacak, yalnız bırakmayacak özel bir sır indirdi. O sır Kur'an'ın kalbinde yer alan Mülk Suresi. Mülk, hükümdarlık, mutlak sahiplik demektir. Yani bu kainatın gerçek sahibi, tek hakimi Allah'tır. Ve bu sure bize sadece dünyada değil, ölümden sonraki en büyük yolculukta da güven verir. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Mülk suresi kabirde sahibini korur, azaba engel olur. Düşünün. İnsan en yalnız kaldığı anda, herkes ondan uzaklaştığında bu sure bir dost gibi yanında oluyor. Sadece bir okuma değil adeta, görünmeyen boyutta ışık ve zırh olup ruhun etrafına örülüyor. Mülk suresinin metafizik yönü işte burada başlar. Ruhun titreşimini yükseltir, korku ve yalnızlığı yok eder. Görünmeyen alemlerde insanın yolunu aydınlatan nur olur. Her gece okunduğunda bu surenin enerjisi insanın kalbine işler. Kalbin çevresine nurdan bir halka örülür ve kişi Rabbinin mutlak kudretini hisseder. Sevgili dostlar, bugün pek çok insan görünmeyen alemlerden korkar, cinlerden, karanlıktan, bilinmezlikten ürker. Ama bilmezler ki Rabbimiz zaten kulunu yalnız bırakmaz. Ona sığınanın etrafına melekler kuşanır. İlahi ayetler nur olur. Mülk suresi işte bu yüzden kabirde dost olan sure diye anılır. Çünkü insan en çaresiz anında bile onunla korunur. Unutmayın. Bu sure sadece okunacak bir metin değildir. O görünmeyen alemlerde ruhunu korumak için sana verilmiş ilahi bir hediyedir. Her gece okursan seninle birlikte görünmeyen kapılar açılır, ruhun nurla çevrilir.
İşte Mülk suresinin derin metafizik sırrı budur. Görünmeyen alemlerde seni yalnız bırakmayan, ruhunu kuşatan, kabirde bile seni koruyan ilahi bir kalkandır. Sevgili canlar, bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olarak, beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Sevgide kalın, Allah'a emanet olun.